Başkan, ne haber?
Dedem.
Nasıl sizin eleman?
İyi değil dedem. İyi değil.
Al bakalım. Afiyet olsun.
Sayende bir mutlu olduk ya. Hemen peşine tak. Yedik yumruğu.
Başkan olur böyle be. Babam yaptı değil mi? Senden çok benim ağlamam lazım aslında.
Sen ağlama. Yani aslında mümkünse kimse ağlamaz.
İşte ağlamayana meme yok başkan. Neyse en azından ben varım artık yanında.
Meltem. Sado ölüyor.
Kimseye söyledin mi? Niye?
İstemezsin diye.
Hmm.
Sen?
Kimsem yok ki benim.
Abine de mi söylemedin?
Hı. Hı. Yok.
Niye?
İstemezsin diye.
İyi, iyi. Tamam. O zaman bir süre kimseye söylemeyelim.
Tamam.
Bozuldu mu?
Yok yani bozulacağım.
Bozuldu.
Hayır canım. Aa.
Sen de böyle anarşik falan görünüyorsun ama epey içinden bildiğin kadın çıktı yani.
Ne çıksın, at mı çıksın?
Çıksın. Ne? At güzel hayvan.
Kadın çıkmışmış içimden. Lan biz yıllardır bu anı bekliyoruz be. Ne çıksın, at mı çıksın, kadın çıkmış içinden diyor. Ne çıksın, at mıyım ben, at mı çıksın içimden? Kadın çık, kadın çıkacak zaten, kadın çıkacak. At nasıl çıkabilir ya? At çıksın içimden. Ay.
Sen mi yaptın çiğ köfte?
Hmm.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Uydurdum.
Ne?
Uydurdum.